Evet, merhaba arkadaşlar. Sayma yöntemleri ünitemizden bahsetmiştik. Sayma yöntemleri konumuzdan, daha doğrusu orası bir ünite değil. Şimdi de permütasyon ve kombinasyon konularından bahsedeceğiz. Şimdi permütasyona geçmeden önce bizim faktöriyel diye bir kavramımız var. Faktöriyel kavramını tanıyacağız bu dersimizde. Aslında daha öncelerinde faktöriyel 9. sınıf müfredatında anlatılıyordu. Bu asal çarpan o kısımda anlatılıyordu ama şu an 10. sınıf müfredatında ve permütasyondan önce anlatılıyor. Çünkü permütasyon ve kombinasyon konularında biz faktöriyeli bir işlem olarak kullanıyoruz. Aslında faktöriyellerin farklı soru tipleri de var ama genelde test kitapları o yeni tiplerine çok fazla yer vermiyor. Yani genelde permütasyon içinde kullanabileceğimiz şekilde gösteriyor. Ben diğer soru tiplerinde de bir iki tane göstereceğim size. Çünkü ders kitabında yer almış. Fen lisesi ders kitabında var. O yüzden ondan da ne olur ne olmaz diye birkaç tane soru göstereceğim arkadaşlar. Şimdi hemen kitabımızı açalım. Karekök Yayınları'nın 10. sınıf soru bankası, 10. sınıf kitabını kullanıyorduk bildiğiniz gibi. Evet, permütasyon diyoruz. Yani konu başlığımız permütasyon ama biz öncelikle burada faktöriyel konusunu işleyeceğiz. Şimdi faktöriyel 10. sınıf öğrencileri için şu an yabancı olduğumuz bir kavram. Faktöriyel nedir? Bundan biraz bahsedelim. Yazalım faktöriyel. Faktöriyel diyelim. Şimdi birden n'e kadar, birden n'e kadar sayıların çarpımı n faktöriyel şeklinde ifade edilir. Yani n faktöriyel ne demekmiş? Birden n'e kadar olan sayıların çarpımı demekmiş. Aslında burada sayıların ifadesi çok doğru bir ifade değil. Çünkü birden n'e kadar tam sayıları ya da doğal sayıların demesi gerekiyor. Yani sayılar dediğimiz zaman işin içine bütün sayılar giriyor ama bizim n'e verebileceğimiz sayılar nedir? Doğal sayılardır. Mesela bu ne demektir? O zaman n faktöriyeli biz nasıl ifade ederiz? 1 çarpı 2 çarpı 3 çarpı nokta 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 n diye ifade ederiz. Ya da n faktöriyeli, yani biz genelde tersten yazıyoruz. N çarpı n eksi 1 çarpı n eksi 2, böyle ne yapıyoruz? 1'e kadar götürüyoruz. Şimdi bir tane somut bir örnek vereyim. Mesela 4 faktöriyel diyelim. 4 faktöriyel neye eşit olmuş olur o zaman? 4 çarpı 3 çarpı 2 çarpı 1. 4 kere 3 12, 12 çarpı 1, 12 çarpı 2 24 oluyor. 3 faktöriyel nedir? 3, 2, 1, 3 faktöriyel 6'dır. 1 faktöriyel nedir? 1'den 1'e kadar olan sayıların çarpımı oluyor. O da 1'dir.
Şimdi faktöriyel konusunda bilmemiz gereken bir başka kavramımız daha var. O da, yani kavramımız derken bir özelliğimiz var. Bu özelliği de kullanıyoruz. 0 faktöriyel. 0 faktöriyel neye eşittir arkadaşlar? 1'e eşittir. 0 faktöriyelin 1'e eşit olması bir kabuldür arkadaşlar. Yani ispatı var ama ben şu an dersi çok fazla uzatmak istemediğim için ispatını yapmayacağım. Bunu bu şekilde bilmemiz gerekiyor. 0 faktöriyel 1'dir ve faktöriyel doğal sayılarda tanımlı bir kavramdır. Bunu da söylemiş olalım. İleride bununla alakalı soru var. Orada hani doğal sayılarda tanımlı şeyi karşımıza nasıl çıkacak? Bundan bahsedeceğim. 0 faktöriyelde 1'dir dedik. Faktöriyeli bu şekilde tanımladık. Şimdi burada bir şey daha söylemek istiyorum. N faktöriyeli bir daha yazayım. N faktöriyel neye eşitti? N çarpı n eksi 1 çarpı n eksi 2. Böyle nereye kadar gidecek? 1'e kadar gidecek. Şimdi şuraya baktığım zaman, bu kısma baktığım zaman bu da n eksi 1'den 1'e kadar olan sayılardır. Yani o zaman buraya n eksi 1 faktöriyel diyemez miyim? Diyebilirim. Yani n faktöriyel neye eşit olmuş olur arkadaşlar? N çarpı n eksi 1 faktöriyel eşit olmuş olur. Mesela bunu aynı şekilde n faktöriyeli n çarpı n eksi 1 yine yazıyorum. N eksi 2 bu şekilde 1'e kadar gitsin. Şuradan sonrası nedir? N eksi 2 faktöriyeldir. O zaman ben n faktöriyeli nasıl yazabilirim? N çarpı n eksi 1 çarpı n eksi 2 faktöriyel olarak yazabilirim arkadaşlar. Bazen sorularda bizim faktöriyelleri açmamız gerekiyor. Bu işlemlerimizde böyle yapıyoruz. Bir de yine sayılarla olan bir örnek verelim. Mesela 5 faktöriyel. 5 faktöriyel nedir? 5 çarpı 4 çarpı 3 çarpı 2 çarpı 1'dir. Şuradan aşağısı ne? 4 faktöriyel. Yani o zaman 5 faktöriyel neye eşit olmuş olur? 5 çarpı 4 faktöriyele eşit olmuş olur. Bu ön bilgilerden sonra konumuza geçelim arkadaşlar. Şimdi birinci köşe taşımıza bakalım. Diyor ki 9 faktöriyel eksi 8 faktöriyel eksi 7 faktöriyel bölü 9 faktöriyel işleminin sonucunu bulunuz. Şimdi faktöriyelde sorduğu böyle işlemli soruları çözerken şunu yapıyoruz arkadaşlar. Küçük faktöriyelin parantezine alıyoruz. Yani biz ne yapabiliriz? 9 faktöriyeli de 8 faktöriyeli de 7 faktöriyel cinsinden ifade edebiliriz. Bu çıkarma işlemini yapabilmemiz için bu ifadeleri birbirine benzetmemiz gerekiyor. Nasıl birbirine benzeteceğiz? Küçüğünün parantezine alacağız. Yani ben 9 faktöriyel yerine ne yazabilirim? 9 çarpı 8 çarpı 7 faktöriyel, yani 72 çarpı 7 faktöriyel yazabilirim. Aynı şekilde 8 faktöriyelin yerine ne yazabiliriz? 8 çarpı 7 faktöriyel yazabiliriz. Yazalım. O zaman şöyle olacak. 72 çarpı 7 faktöriyel eksi 8 çarpı 7 faktöriyel eksi 7 faktöriyel bölü, aşağıyı da açayım isterseniz arkadaşlar. Burası da 72 çarpı 7 faktöriyel oluyor. Şimdi yukarıdaki işlemi nasıl yapacağız? Ortak parantezi alacağız. 7 faktöriyel parantezini alırsak ortak çarpan parantezine Ne kalır? 72 eksi 8, 7 faktöriyeli aldım. Orada ne kaldı? 1 kaldı. Aşağıda ne var? 72 çarpı 7 faktöriyel var. Şu 7 faktöriyelleri bir sadeleştireyim. Bunlarla artık uğraşmak istemiyorum. Kaç çıkıyor arkadaşlar? 63 bölü 72 çıkıyor. 63 bölü 72 de sadeleşir. 63'ü 9'a böldüm 7. 72'yi 9'a böldüm 8 oldu. Yani işlemimizin sonucu ne çıktı? 7 bölü 8 çıktı. Faktöriyelde işlemli soruları yapabilmemiz için faktöriyelleri küçük faktöriyelin cinsinden yazmamız gerekiyor diyoruz. Şu kısma da bir bakalım. Evet, burada da faktöriyelleri gösteriyor. N faktöriyelin ne olduğunu az önce anlattığım şeyler. Bunları söyleyelim. Yan taraftaki de söyledik. Örneklerimize başlayabiliriz. Ne diyor? 10 faktöriyel var, 9 faktöriyel var, 8 faktöriyel var. Şimdi arkadaşlar bu tür soruları çözerken şimdi küçüğün faktöriyeline benzeteceğiz dedik ama şöyle yapalım. Yani mesela hepsini 8 faktöriyel cinsinden yazabiliriz. Bir sorun da çıkarmaz. Ama yukarıyı 9 faktöriyele benzetip sonradan 8 faktöriyele de benzetebiliriz. Yani bu işlem bazen bize daha kısa sürebilir. Çünkü faktöriyeller çok büyük olduğu zaman mesela aşağıda diyelim ki 6 faktöriyel var. Hepsini 6 faktöriyele benzetmemiz problem olabilir. Yani yukarıdakileri yukarıdakine benzetelim. Sonra işlemimizi yaparız. Yani yukarıdaki küçük olana. Yani 10 faktöriyeli ben o zaman 10 çarpı 9 faktöriyel olarak yazayım. Eksi 2 çarpı 9 faktöriyel. Aşağıda ne var? 8 faktöriyel var. Ne olacak? 8 çarpı 9 faktöriyel. Aşağıda da 8 faktöriyel var. Şimdi ben benzettim. Yani tek aşamada da benzetsem sorun olmazdı arkadaşlar. Onu da söyleyeyim de. 8 faktöriyel. Daha rahat işlem yapabilmemiz için. 9 çarpı 8'den ne çıktı cevabımız? 72 çıktı. Sorumuzun cevabı 72 arkadaşlar. Devam edelim. Evet. 11 faktöriyel çarpı 4 faktöriyel bölü 12 faktöriyel var. Burada hangi faktöriyelleri birbirine benzetebilirim? 11 faktöriyel dursun. 4 faktöriyel de dursun. İşlemini yapacaktım ama 12 faktöriyelde nasıl yazarız? 12 çarpı 11 faktöriyel olarak yazabiliriz. 11 faktöriyeller sadeleşir. 4 faktöriyel kaçtır arkadaşlar? 4 faktöriyel 4 çarpı 3 çarpı 2 çarpı 1'dir. Şimdi konuyu yeni öğrendiğiniz için bunları bu şekilde yazıyorum. Normalde 4 faktöriyel dediğim zaman zaten 24'ü söyleyebilirsiniz. 24 bölü 12'den ne çıkıyor cevabımız arkadaşlar? 2 çıkıyor. Faktöriyelleri kaça kadar bilmemiz gerekiyor derseniz genelde 6 faktöriyele kadar bilsek bizim için yeterli olur. 6 faktöriyelden sonrası <clears throat> Yani ona faktöriyelle işlem yapmak gerekir. Sayı olarak açmamız istenmez. 6 faktöriyele kadar bilmemiz yeterlidir diyoruz. Şimdi bir sonraki sorumuz, üçüncü sorumuz. 3 faktöriyelin faktöriyeli var arkadaşlar. 3 faktöriyel faktöriyel. 3 faktöriyel kaçtır? 6'dır. Yani ne olmuş oluyor burası o zaman? 6 faktöriyel. Yani sorumuz şöyle arkadaşlar. 6 faktöriyel artı 5 faktöriyel bölü 7 faktöriyel. Bunu da diğer türlü yapacağım. Yani hepsini 5 faktöriyele benzeteceğim. 6 faktöriyeli nasıl yazarım? 6 çarpı 5 faktöriyel. 7 faktöriyeli nasıl yazalım? 7 çarpı 6 çarpı 5 faktöriyel. Yani 42 çarpı 5 faktöriyel olarak yazalım. Ne oluyor? 6 çarpı 5 faktöriyel artı 5 faktöriyel bölü 42 çarpı 5 faktöriyel. Yukarısı ne yapar? 6 bir daha 7 çarpı 5 faktöriyel. Aşağıda ne var? 42 çarpı 5 faktöriyel var. 5 faktöriyeller gidiyor. 7 bölü 42 sadeleştirirsek neye eşittir? 1 bölü 6'ya eşittir. Cevap 1 bölü 6. Evet, kareler var. İki kareyi birbirinden çıkarmış. İki kareyi birbirinden çıkarmışsa bu nedir arkadaşlar? İki kare farkıdır. Hemen hatırlayalım. A kare eksi B kare nasıl açılıyordu? A eksi B çarpı A artı B diye açılıyordu. Bunu böyle açmazsak 6 faktöriyel 720'dir. 720'nin karesini alma şansımız yok. Yani böyle bir şey istemiyordur bizden. İki kare farkı olarak yazmamızı istiyordur. Yani nasıl yazacağız o zaman? 6 faktöriyel artı 5 faktöriyel 6 faktöriyel eksi 5 faktöriyel. Yukarıyı böyle yazacağız arkadaşlar. Aşağıda da 7 faktöriyel çarpı 5 faktöriyel var. Şimdi 6 faktöriyeli nasıl yazmıştık? Az önceki soruda da vardı. 6 çarpı 5 faktöriyel olarak yazmıştık. Yani direkt yazacağım arkadaşlar buraya. 6 çarpı 5 faktöriyel. 5 faktöriyel daha ekledim. 7 çarpı 5 faktöriyel orada ilk kısım. İkinci kısmı da yazalım. 6 tane 6 çarpı 5 faktöriyel 5 faktöriyel çıkartırsam ne gelir? 5 çarpı 5 faktöriyel gelir. Aşağıya bakıyorum. Aşağıda da ne var? 7 faktöriyel çarpı 5 faktöriyel var. Biraz sadeleştirelim. Şu an bayağı bir işlem var burada. Şu 5 faktöriyellerin birini sadeleştirelim arkadaşlar. Yukarıda ne kaldı? 7 çarpı 5 faktöriyel. Aşağıda 7 faktöriyel var. 7 faktöriyeli nasıl yazarız? 7 çarpı 6 çarpı 5 faktöriyel olarak yazarız. Şu 5 faktöriyeller de gitsin. 1 bölü 6 çıktı. Evet arkadaşlar, bir yerde bir işlem hatası yaptım. Nerede diye bir bakmak istiyorum şu an.
7 faktöriyel 5 faktöriyellerin birini sadeleştirdik. Güzel. 1 bölü 6 kalmış oluyor. 6 faktöriyel artı 5 faktöriyel yazdık. 7 çarpı 5 faktöriyel oldu. Tamam. 5 çarpı 5 faktöriyel. Ben yanlış göremiyorum. Yani şuradaki 5 kalıyordu arkadaşlar. 5'i sadeleştirdim. Oradaki 5 bir yere gitmiyor. 5 kalıyor. Yukarıda 5 kaldı. Aşağıda 6 kaldı. Cevabımız ne oldu? 5 bölü 6 oldu. Şuradaki 5'i sadeleştirmedim normalde. Yazarken görmedim sadece. Evet kızlar, bu şekilde oluyor cevabımız. Devam ediyoruz. Şimdi bir sonraki köşe taşımıza bir bakalım. Yine aslında az önceki örneğimize benzetebilir miyiz? Benzetemeyiz. Yukarıyı benzetemeyiz en azından. Çünkü burada karelerin toplamı var. Karelerin toplamı olduğu için yani kare farkını açabiliyoruz ama kare toplamını açamayız. Şimdi n artı 1 faktöriyeli ben nasıl yazabilirim? N artı 1 çarpı n diye yazabilirim. N artı 1 çarpı n bu neye eşittir o zaman? Karesini aldığım zaman n artı 1'in karesi çarpı n karedir. N kare. N artı 1 çarpı n kare olarak yazacağım. N artı 1 n artı 1 faktöriyeli n artı 1 çarpı n faktöriyel olarak yazdım. Bunun da karesi var. Yani n artı 1'in karesi çarpı n faktöriyelin karesi oldu. Diğer tarafta da n faktöriyelin karesi var. Aşağıya da aynı şeyi yaptığım zaman n artı 1'in karesi çarpı n faktöriyelin karesi eksi n faktöriyelin karesi var. Şimdi bunu düzenleyeyim, sonra sonucunu yazacağım. Yani yukarıyı n faktöriyelin karesi parantezine aldığım zaman ne kalıyor? N artı 1'in karesi artı 1 kalıyor arkadaşlar. Aşağıyı da n faktöriyelin parantezine alacağım. N faktöriyelin karesi parantezine alacağım. N artı 1'in karesi eksi 1 kalıyor bu tarafta da. Eşitmiş 13 bölü 12'ye. Şimdi bunu biraz sadeleştirelim. Bu n faktöriyellerin kareleri ne yapacak? Gidecek. N artı 1'in karesi artı 1 13'e eşit. N artı 1'in karesi eksi 1 de 12'ye eşit. Burada şunu yapabiliriz. Kareleri açabiliriz. N kare artı 2n artı 1, bir de ikisi var. N kare artı 2n artı 2 oluyor. Aşağısı da n kare artı 2n oluyor. Eşittir 13 bölü 12. İçler dışlar çarpımı yaparak bunu bulabiliriz ama içler dışlar çarpımı yaptığımız zaman ikinci dereceden bir denklem geliyor. Ya da yukarıdaki sayıdan da bunu tahmin edebiliriz. N artı 1'in karesi 13 olsa, burası n artı 1'in karesi artı 1 13 olsa n artı 1'in karesi 12 çıkar. N'in biz bir doğal sayı olduğunu biliyoruz. Buradan bir şey gelmez. Biraz katını alalım. Mesela 26 bölü 24 diye düşünelim. N artı 1'in karesini 25 yapsak olur değil mi arkadaşlar? N'e 4 verdiğimiz zaman sağlıyor. N eşittir 4'tür. Yani böyle işlemlerde ikinci dereceden bir denklem elde etmektense sayıyı tahmin etmek daha kolaydır arkadaşlar. Biz de sayıyı tahmin ettik. Ne oldu cevabımız? 4 oldu. Evet, burada ne yapmış? Burada ilk başta içler dışlar çarpımı yapmış. Bu şekilde de biz bunu ne yapabiliriz? Yapabiliriz. Şu yandaki sorudan da bahsetmek istiyorum. Az önce bunu anlatmaya çalışıyordum. Konuyu anlatırken söylediğim şey. Evet arkadaşlar, diyor ki x eksi 5 faktöriyel eksi x eksi 3 faktöriyel bölü 5 eksi x faktöriyel var. Şimdi biz faktöriyelli ifadelerin ne olduğunu söylemiştik. Doğal sayılar olduğunu söylemiştik. Yani doğal sayıysa ne olması lazım? Büyük eşit 0 olması lazım. Aynı şekilde x eksi 3'ün de büyük eşit 0 olması lazım. 5 eksi x'in de büyük eşit 0 olması lazım. Yani x 5'ten büyük eşit olacak. X 3'ten büyük eşit olacak. Yani 5 büyük eşit x olacak. X öyle bir sayı ki hem 5'ten büyük eşit hem 5'ten küçük eşit diyelim. O zaman x kesinlikle nedir? 5'tir arkadaşlar. X'e 5'ten başka bir şey veremem. Neden? Çünkü x'e 5'ten başka herhangi bir sayı verdiğim zaman yukarıyı pozitif yapsam aşağıdaki ifade negatif olur. Aşağıyı negatif pozitif yapsam bu sefer yukarıdaki ifade negatif olur. Yani x eksi 5 ile 5 eksi x birbirinin eksileri olduğu için ikisinden bir tanesi kesinlikle ne olacaktır? Negatif olacaktır. Yani bu tür bir işlem gördüğümüz zaman ne yapmamız lazım o faktöriyelleri? Sıfıra eşitlememiz <coughs> lazım. Yani x kaç çıkıyor? 5. X'e 5 verdiğim zaman burası 0 faktöriyel yapıyor. Eksi 2 faktöriyel bölü aşağıda da 0 faktöriyel var. 0 faktöriyel 1'dir. Eksi 2 bölü 1 ne çıkıyor cevabımız? Eksi 1 çıkıyor. Böyle soru gördüğümüz zaman ne yapıyormuşuz arkadaşlar? Faktöriyellerin negatif olamayacağını düşünüyormuşuz. Birinci örneğimiz de aynı bununla alakalı. X eksi 4 faktöriyel ve 4 eksi x faktöriyel var. O zaman x nedir arkadaşlar? 4'tür. X'e 4 veriyoruz. 0 faktöriyel 1'dir. Bu 0 faktöriyel de 1'dir. 1 artı 2'den ne çıkıyor cevabımız? 3 çıkıyor. Cevap 3.
Evet, az önceki sorulara benziyor yine. Bakalım n artı 1 faktöriyel eksi n faktöriyel diyor. N artı 1 faktöriyeli ben n artı 1 çarpı n faktöriyel olarak yazabilirim. Eksi n faktöriyelim var. Bölü n eksi 1 faktöriyelim var. Yukarıyı n faktöriyel parantezine aldım. N artı 1 eksi 1 oldu. Aşağıda da n eksi 1 faktöriyel var. N faktöriyel çarpı n bölü n eksi 1 faktöriyel oldu arkadaşlar. N faktöriyeli de biz nasıl yazabiliriz? N çarpı n eksi 1 faktöriyel diye yazabiliriz. Çarpı n. Aşağıda da yine n eksi 1 faktöriyel var. N eksi 1 faktöriyelleri sadeleştirelim. N çarpı n'den ne çıkıyor cevabımız? N kare çıkıyor. Cevabımız n kare. Evet, buna bakalım. Diyor ki eşitliğini sağlayan n değeri kaçtır diye soruyor bize. N artı 2 faktöriyeli ben nasıl yazabilirim? N artı 2 çarpı n artı 1 çarpı n faktöriyel diye yazabilirim. Aşağıda da n faktöriyel var. Eşittir 30. N faktöriyeller gider. N artı 2 çarpı n artı 1. Neye eşit arkadaşlar? 30'a. Burada da yine ikinci dereceden denklem oluşturmadan önce ne yapalım? Sayımızı tahmin edelim arkadaşlar. Sayımızı tahmin ediyoruz. Sayımız kaçtır? Ardışık iki sayının çarpımı 30. 5 ile 6'dır. O zaman n 4'tür. N 4 yani burası 6 burası 5 yapar. N'imiz kaç çıktı? 4 çıktı. Cevabımız 4. Buna bakalım. Yine faktöriyelli bir işlemimiz var. Kimi kime benzetelim ki daha pratik olsun diye düşünüyorum. N faktöriyelle n eksi 1 faktöriyeli birbirine benzetelim. N artı 3 ile de n artı 2'yi benzetelim. N faktöriyelin yerine n çarpı n eksi 1 faktöriyel yazarım. N artı 3 faktöriyelin yerine de n artı 3 çarpı n artı 2 faktöriyel yazabilirim. Şimdi hepsini gidip n eksi 1'e benzetebilirdik ama zaten sadeleştirme yapacağım için bu kadar uzatmama gerek yok. Yani nasıl daha kısa işlem yapıyorsam o şekilde yaparım. Yani öyle de yapsanız bir sıkıntı çıkmaz. Yine sonucu bulursunuz. Fazladan biraz daha işlem yapmış olursunuz sadece. <coughs> N eksi 1 faktöriyeller gidecek. N artı 2 faktöriyeller gidecek. N çarpı n artı 3 54'müş. Yine bir denklemim var. İkinci dereceden bir denklem. Biz yine sayıyı tahmin etmeye çalışalım arkadaşlar. 54 9 ile 6'nın çarpımıdır. Yani n kaçtır? 6. N 6'dır. N artı 3 9 yapar. N kaç çıktı arkadaşlar? 6 çıktı. Cevabımız 6.
Evet arkadaşlar, permütasyona geçiyor ama permütasyona geçmeden önce dediğim gibi başka birkaç tane soru tipi vardı. Onlardan da bahsetmek istiyorum. Mesela diyor ki ne desin? 0 faktöriyel artı 1 faktöriyel artı 2 faktöriyel artı 3 faktöriyel artı 4 faktöriyel artı 5 faktöriyel artı 6 faktöriyel. Bu şey bu olsun. Yani işlemimizi daha fazla uzatabiliriz. Örnek yazayım hemen. Diyor ki birler basamağı kaçtır? Birler basamağı kaçtır diye soruyor. Şimdi bu soruyu biz nasıl çözeceğiz arkadaşlar? Şöyle faktöriyellerden biraz daha bahsedelim. Faktöriyeller nasıldı? 0 faktöriyel 1'di. 1 faktöriyel 1'di. 2 faktöriyel 2 idi. 3 faktöriyel 6 idi. 4 faktöriyel 24'tü. 5 faktöriyel 120. 6 faktöriyel 720. Bundan sonraki bütün faktöriyellerin sondan en az bir basamağı sıfırdır arkadaşlar. Çünkü bir kere bir sayının sonunda sıfır varsa neyle çarparsam çarpayım sonundaki sıfır ne yapar? Devam eder. Yani içinde 10 çarpanı var demektir. Yani 5 faktöriyelden sonraki basamaklar için hep son basamak sıfır olacak. O zaman bizim birler basamağımızı kim oluşturacak? 0 faktöriyelden 4 faktöriyele kadar olan sayılar oluşturacak. Burada da ne geliyor? 1 artı 1 artı 2 artı 6 artı 24 diyelim. 30, 32, 34 oluyor arkadaşlar. Bu toplam 34 olduğuna göre birler basamağı ne olur? 4 olur. Yani bu sayının birler basamağı ne oluyor arkadaşlar? 4 oluyor. Bu faktöriyeli nereye kadar götürürse götürsün, isterse 90 faktöriyeli götürsün. Bizi ne ilgilendirir birler basamağında? 5 faktöriyelden küçük olan faktöriyeller ilgilendirir. Çünkü onlar 0 oluyor. Diğer faktöriyeller ne yapmaz? 0 olmaz arkadaşlar. Diğer faktöriyellerin son basamağı her zaman 0'dır. 5 faktöriyelden büyük olanlar için. Başka bir örnek yazayım arkadaşlar. Başka bir örnek. Diyor ki 11 faktöriyel artı 4 ile 11 faktöriyel artı 12. X bu aralıkta bir sayı. Diyor ki ya da bu aralıktaki sayılar düşünelim. X kaç farklı asal sayı değeri alabilir? Böyle de sorabiliriz. X kaç farklı asal sayı değeri alabilir diye soruyor. Şimdi 11 faktöriyel çok büyük bir sayı. Bizim bu sayıyı hesaplama gibi bir şansımız yok. Biz asal sayı vereceksek bu sayılara, x'in asal sayı değerlerini arıyorsam şunu düşüneceğim. Asal sayı neydi? Birden ve kendisinden başka böleni olmayan sayılardı. Şimdi bu aradaki sayıları düşünelim. 11 faktöriyel artı 4 asal mıdır? Hayır, değildir. Neden? Çünkü 11 faktöriyelin içinde 4 çarpanı vardır. Yani ben buraya ne yapabilirim? 4 parantezine alabilirim. Aynı şekilde 11 faktöriyel artı 5. Bunu da ne yapabilirim yine? 5 parantezine alabilirim. Çünkü 11 faktörün içinde 5 de vardı. Asal olmaz. 11 faktöriyel artı 6. 11 faktörün içinde 6 da vardır. Yine parantez alabilirim. Yazayım arkadaşlar bundan sonrakileri. 11 faktöriyel artı 8. 11 faktöriyel artı 9. 11 faktöriyel artı 10. 11 faktöriyel artı 11. 11 faktöriyel artı 12. Bu da bakıyoruz zaten içinde 11 var. Sıkıntı olmuyor. 11 faktöriyel artı 12 dediğimiz zaman arkadaşlar 11 faktöriyel hani 12'ye daha gelmemiş diye düşünebilirsiniz ama böyle düşünmeyeceğiz. Çünkü 11 faktörün içinde 4, 3 ya da 2, 6 çarpanları olduğu için 11 faktörün içinde 12 de vardır. Yani bu da asal değildir. Zaten buna bakmaya gerek yok. Eşitlik yoktu orada ama <coughs> demek ki bu arada hiçbir asal sayı yoktur. Böyle örneklerde karşımıza çıkabiliyor arkadaşlar. Bir soru tipi daha var. Onu da göstermek istiyorum. Yani genelde test kitaplarında olmuyor ama ders kitabında benzer sorular olduğu için gösteriyorum. 46 faktöriyel eşittir 3 üzeri x çarpı y olsun. X'in en büyük değeri. X'in en büyük değeri. Tabii burada ben hani soruları eksik yazıyorum arkadaşlar. Hani tam sayı demesi gerekiyor buralarda. X'in en büyük tam sayı değeri kaçtır diye soruyorum. Şimdi arkadaşlar biz burada şunu düşünmemiz lazım. 46 faktörün içinde en fazla kaç tane 3 çarpan oluşturabilirim diye düşünmemiz lazım. Şimdi 3 çarpanlarını sayarken de şuna bakmamız gerekiyor. İşte 3 var. Yani 46'yı 3'e bölersek neyi bulmuş oluruz? Sadece 3 halinde olan çarpanların sayısını bulmuş olabiliriz ama mesela 6'nın içinde de 3 çarpanı var. Ondan sonra 9'un içinde 2 tane 3 çarpanı var. 12'nin içinde de bir tane 3 var. 15'in içinde de bir tane 3 var. 18'in içinde 2 tane 3 var. Bunları nasıl sayacağız? Bunun bir yöntemi var arkadaşlar. O da şöyle. 46'yı 3'e bölüyoruz. Ne oluyor? 46'nın içinde 3 kaç kere vardır? 1 kere 3, 3, 16, 5 kere 3, 15, 15 kere var. Sonra 15'i tekrar 3'e bölüyoruz. Kaç kere var? 5 kere 3, 15. 5 kere var. Sonra 5'i tekrar 3'e bölüyoruz. 1 kere 3, 3. Kaç kaldı? 1 kaldı. Bu bölme işlemimiz artık bitti arkadaşlar. O yüzden biz 46 faktörün içinde en fazla kaç tane 3 olduğunu bulurken de şu sayıları topluyoruz. 15 artı 5 artı 1, 21 oluyor. Yani 46 faktörün içinde maksimum 21 tane 3 vardır. O yüzden x'e verebileceğim en büyük tam sayı değeri 21 olur. Bu <coughs> Tekrar bölmekteki maksadım şu. Ben 3'e böldüğüm zaman içinde direkt 3 çarpanları kaç tane var bunu buluyorum. 15 tane. İkinci bir 3'e böldüğüm zaman yani şu işlemde 3'ün karesi yani 9 kaç tane var bunu buluyorum. Üçüncü bölme işleminde de 3'ün küpünden kaç tane var bunu buluyorum. Bunları topluyoruz. Hani hepsi çünkü 3 içeriyor. Toplamda kaç tane oluyor arkadaşlar? 21 tane oluyor diyoruz. Şimdi faktöriyelle alakalı bahsetmek istediğim şeyler bunlardı. Şu son anlattığım sorular yani kitap dışı sorular dediğim gibi hani ders kitabında gördüğüm için anlattım. Yani normalde permütasyonda bir işimize yarayacak sorular değil. Onlar belli başlı bir konu, farklı bir başlık altında anlatılıyordu önceden. Şimdi faktöriyelle alakalı söyleyeceklerimiz bunlar. Bir dahaki dersimizde permütasyon konusunu işleyeceğiz. Şimdilik bu dersimizi burada bitiriyoruz. Permütasyon dersinde görüşmek üzere.